Git konuş.
Ya ben ne konuşayım Nazlı'yla?
Ne konuşacaksan kısa konuş. Akşam Ahmet abinin yerine vekilsin.
Yengenle konuş, Nazlı'yla konuş. Hepsiyle konuş ama kısa konuş. Vekil ol, masaya otur ama konuş ama. Allah'ım sen bana bir kardeş versen ya.
Amca.
Abi. Bundan sonra bana abi de biraz kardeşlik yap. Ne Ahmet'i, ne masası, ne vekili.
Sorma amca. Sorma. Masadaki yeni ortaklarımız. Viktor, İlker, Refik, Toprak, bir de Ender.
Ne diyorsun lan sen?
Amca, Ünal'ın son oyunu.
Şaka de. Alpaslan, şaka de.
Değil amca.